Yakın dönemde yapılmış en büyük sosyal psikoloji deneylerden biri olan Sahte Restoran projesi. Yemek yok, personel yok, mekan yok. Nasıl oluyor da Londra'nın bir numaralı restoranı oluyor? İşte size gerçek bir hikaye. Londra'dan Vice Magazine yazarı Obah Butler, hayatını ek iş olarak sahte restoran yorumları yaparak kazanıyordu. Ancak restoranların sahte yorumlarıyla popülerlik kazandığını gördükten sonra aklına bir fikir geldi. Sahte restoran Butler tamamen sahte bir restoran için bir plan yaptı. İnternetin ve insanların ne kadar kolay kandırılabileceğini test etmek istiyordu. Amacı Londra'nın bir numaralı restoranını sıfırdan oluşturmaktı. Ancak tamamen uydurma bir abartı ve ayrıcalık olacaktı. Önce ikna edici bir profile ihtiyacı vardı. Böylece TripAdvisor'da restoranını kurdu. Resmi hat olarak on poundluk tek kullanımlık telefon satın aldı. Dulwich'teki kulübe adını verdi. Sadece randevu ile olarak belirledi ve adresi belirsizdi. Böylece TripAdvisor'da restoranını kurdu. Sonra aldatmacanın daha ileri kısmı geldi. Gerçek bir yiyecek olmadan Butler bir çözüm buldu. Sahte yemek fotoğrafları, et taklidi için ayağını kullanması, yemeklere çırpılmış krema görüntüsü için tıraş köpüğü ekledi. Sonuçlar tuhaf bir şekilde ikna edici görünüyordu. Yemeklerin gerçek isimleri yerine her şeye duyguların isimlerini verdi. Rahatlık, şehvet, empati. Bu, sahte olmaktan ziyade yenilikçi ve modern görünmesini sağladı. Aylarca arkadaşlarına sahte yorumlar yazdırdı. Her değerlendirmede bahçede yemek yemekten bahsedilmesi, randevuyla yemek yeme politikasının vurgulanması ve ne kadar küçük ve ayrıcalıklı hissettirdiğinin anlatılması gerekiyordu. Bir süre TripAdvisor'da tutmadı ama sonra çılgın bir şey oldu. İncelemeler yığıldıkça sıralamada tırmandı. altı ay sonra on sekiz bin restoranın ilk bin beş yüzüne ulaştı. Sonra hızla ilk üç yüz restoran arasına girdi ve telefon rezervasyon istekleriyle çalmaya başladı. Ve talep alım yöntemi işleri daha da büyüttü. Butler herkese altı hafta boyunca tamamen doluyuz dedi. İnsanlar bu ayrıcalığı çok sevdi. Gıda tedarikçileri ona ücretsiz numuneler gönderdi ve medyada inceleme talep etti. Londra'nın en büyük sırrıydı. altı ay içinde inanılmaz bir şey oldu. The Shed, TripAdvisor'da bir numaraya yerleşti.
Butler'ın bahçe kulübesi, personeli, yemeği ve müşterisi olmadan on sekiz bin gerçek restorandan daha iyi bir konumdaydı. Dünya aklını kaçırmıştı ama işler daha da çılgınlaşacaktı. Bu baskıyı hisseden Butler bir akşam yemeği partisi verdi. On tane ısrarcı misafiri davet etti. Menü, bahçede süpermarket mikrodalga yemekleri. Mekan, peri ışıklarıyla süslenmiş arka bahçesindeki kulübe. Lüks bir deneyim bekleyen misafirler geldikçe Butler'ın sinirleri gerilmeye başladı. Şaşırtıcı bir şekilde çok beğendiler. Bazıları mikrodalgada pişirilen yemeklerde hafif tatlar aldıklarını iddia ettiler. Bahçe kulübesinde ucuz dondurulmuş gıda yediklerinden kimse şüphelenmedi. Algı gerçeğe dönüştü. Butler, Aralık iki bin on yedide Vice adlı dizide bu aldatmacayı itiraf etti. TripAdvisor sahte restorantı listeden kaldırdı ve sistemlerinin iyi çalıştığını iddia etti. Ama Butler, ayrıcalık ve onay arzulama zaafımızın ve dijital güvenin ne kadar kolay manipüle edilebileceğini kanıtlamış oldu. Bu, daha derin bir şeyi ortaya koyuyor. Butler'ın deneyini ilgi çekici kılan şey yalnızca TripAdvisor'ı kandırmak değil, markalaşmanın ardındaki algının önemini anlamıştı ve algı günümüzün girişimcileri için en güçlü oyun alanıdır. Butler'ın restoranı bir kurgu olsa da sonuçlar gerçekti. Medya ilgisi, tanınma ve talep. Ve bu, markasını ürünü kadar önemli kılan herkes için de geçerli. Şirketler güven kazanır. Günümüzde güç, her şeyden önce algıyı kontrol edenlerdedir. Büyük markalar, onlar her şeyi satabilirler. Çünkü insanlar markaları nedeniyle onlardan alışveriş yapacaklardır. Oobah Butler'ın sahte restoranı, dijital çağın karanlık aynasıydı. Gerçeklik artık bir seçenek. Ama algı, her şeyin anahtarı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarda dijital dünyanın perde arkasını birlikte keşfetmeye devam edeceğiz.